31. Mektup ve Hace Abdüssamed Kabili der teessüf der etvar-ı hiş. Bu 31. mektup Hace Abdüssamed Kabilî'ye gönderilmiş olup kendi haline, tavrına teessüf etmektedir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ve selamun ala ibadihillezine istefa. Allah Teala'ya hamdolsun. Sevdiği, seçtiği kullarına selam olsun. Hezar efsus, binlerce yazıklar olsun. Ömrü giren maye, bu çok kıymetli ömür, der heva ve heves, heva ve heves peşinde reft gitti. Heva ve heves peşinde gitti. İmam Masum buyuruyor. Yani anadan doğma evliya. Ve der hirman ve masiyet güzeşt. Mahrumluk, kusurluluk ve günah içerisinde geçti. Derü divar bergerdari in dur ezkar giryan ve zar est. Bu maksattan uzak olanın kötü amellerine kapılar ve duvarlar ağlıyor. Ve her senk ve sifan berzebanı hal mi fermayen. Her taş, her kum, her toprak lisan-ı hal ile diyor ki ma lehaza hulikte, sen bunun için yaratılmadın. Ve la bihaza ömürte, sen bunun için emrolunmadın. Beyt, her du alem der libası taziyet, eşk mübarent ve tu dermasiyet. Şiir bu. İki alem taziyet, matem elbisesi giymişler, sana ağlıyorlar, sen ise günaha devam ediyorsun.
Üşkürullâhe, üşkürullâhe, Allah'ı çok zikredin. Ve tubu ilallahi, Allah'a çok tövbe edin. Câedür racifedü tetbedu'a radife. Birinci sur yaklaştı. Arkasından ikinci sur gelecek. Ve selamu aleyküm ve ala sairi men ittebe'el hüda. Size ve diğer Allah yolunda olanlara selam olsun. Bu kadar bir mektup efendim.